Selamünaleyküm. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz kardeşlerim. Biraz bekledik. Olayların soğumasını bekledik. Moral olarak biraz toparlanmayı bekledik. Bazen kendime şaşıyorum. <laughs> Yani 33 yıllık meslek hayatımız bitti neredeyse. Hala Trabzonspor'un kötü gidişatında kendimi psikolojik olarak çok rahatsız hissediyorum. Her şeyden vazgeçiyorum sanki, öyle bir durum oluyor. Neyse, olmaması gerekir. Çünkü hayat Trabzonspor'dan ve futboldan ibaret değil. Kardeşlerim, öncelikli olarak Samsun maçına geçmeden bu transferle ilgili hemen biraz bilgi vereyim. Trabzonspor'da şu anda transferi en yakın oyuncu Lyon'un stoperi Andreilson. Yani Brezilyalı bir oyuncu. Botafogo'da kiralık oynuyordu en son dönem Lyon adına. Ve Lyon'da bu Brezilya'daki kiralık döneminde çok üst düzey, çok parlak bir dönem geçirmedi. Ama bir önceki sezon ve ondan önceki sezon harika çıkış yakalamış bir oyuncu. Şimdi nasıl bir oyuncu diye soranlar olabilir. Arkadaşlar, normalde iyi. Ama ben artık bordo mavi formayı giyip maça çıkmadan oyuncular için çok yorum yapmak istemiyorum. Çünkü iyi oyuncu alıyorsunuz. Aldığınız iyi oyuncu geliyor. Bakıyorsunuz uyum sağlayamıyor. Bakıyorsunuz burada mutlu olamıyor. Bakıyorsunuz takımın oyun sistemine adapte olamıyor vesaire. Havasına, suyuna. Böyle olduğu zaman oyuncudan istediğiniz performansı alamıyorsunuz. Yani buna bir örnek, en yakın örnek, en gözümüzün önündeki örnek bizim Rumen oyuncu. Yani Draguş Gaziantep'te ve Romanya milli takımında oynadığı futbolun %50'sini bile Trabzonspor'da ortaya koyabilmiş değil. Bakın, hadi Gaziantep'i geçtim. Romanya milli takımında ortaya koyduğu futbolun %50'sini Trabzonspor'da ortaya koyabilmiş değil. Onun için ben Trabzonspor'un alacağı oyuncunun, evet, background'u iyi, oynadığı kulüplerdeki ortaya koyduğu performans iyi, devamlılık yani süreklilik, yani sakatlanmadan sürekli görev alabilme pozisyonu çok iyi. Bunlardan yana hiçbir sıkıntı yok. Ama bordo mavili formayı giyecek, maça çıkacak, bir maç, iki maç kendisini gördükten sonra hangi oyuncu olursa olsun, Brezilyalı stoper Andreilson için de aynı şeyi söylüyorum. Ondan sonra hep beraber karar vereceğiz. Fakat şu bir gerçek, Trabzonspor'un bugünkü savunmasında görev alan oyuncular itibariyle Andreilson onlardan çok daha üstün ve çok daha katkı yapabilecek bir isim gibi duruyor. Görüşmelerde son aşama. Yani bu yarın öbür gün açıklanabilir. Çünkü kiralık artı sezon sonunda satın alma opsiyonlu bir anlaşmada prensipte her şey tamam.
Ama ödeme planı konusunda şu anda sadece o planlama üzerine konuşmalar, karşılıklı yazışmalar Fransız kulübü Lyon'la yapılıyor. Bunun dışında bir sıkıntı yok. Umarım Trabzonspor'a hayırlı olur ve kısa zamanda, eğer hayırlı olacaksa da kısa zamanda açıklanır. Şimdi bunun dışında Trabzonspor kanat forvet konusunda da hem bu Ukraynalı oyuncu Zubkov'la ilgili görüşmelerini sürdürüyor. Tamamen kapatmış değil bu defteri ama bu çok zor gözüküyor. Çünkü futbol cambazı ve beklentiler ondan rakamsal anlamda Ukrayna kulübünün beklentileri çok yüksek. 12-13 milyon euro seviyelerinde bir beklenti var. Hadi pazarlıkla 9 milyon 10 milyon eurolara kadar indirseniz bile bu Trabzonspor'un boyunu ve ekonomik gerçeğini aşar. Ama buna rağmen Trabzonspor Zubkov konusunda görüşmelerini sürdürse de şu anda kanat forvet konusunda en yakın Trabzonspor'a isim, Trabzonspor'a daha doğrusu en yakın gözüken isim Brezilyalı Junior Santos. İyi bir oyuncu ama dediğim gibi onu da gelecek, formaya giyecek göreceğiz. Kimi alırsak. Evet, background'u iyi. Brezilya Ligi'nde çok iyi işler yapmış. Gerçekten baktığınız zaman teknik kapasitesi olağanüstü. Seri, çabuk bir oyuncu. Ve bu şekilde dışarıdan baktığınız zaman ya keşke bu oyuncu bizde olsa diyebileceğiniz türden bir görüntüsü var. Ama diyorum ya, her iyi, her kaliteli oyuncu geldiği zaman size çok büyük fayda sağlayacak diye bir kural yok. Futbol maalesef böyle. Ve oyuncu gelecek, burayı sevecek, takım arkadaşlarına iyi şekilde adapte olacak, arkadaşlık bağları kuvvetli olacak. Ve Trabzon'da kendini mutlu, huzurlu ve buraya ait hissetmeye başladığında bu tür oyuncuların kalitesinden yana şüphe olmaz. Sağlayacağı katkı anlamında da şüphe olmaz. Onun için en yakın isimler iki Brezilyalı, stoper Andreolson ve Junior Santos kanat forvet olarak. Junior Santos'ta da iki kulüp arasında, Brezilya kulübü ile Trabzonspor arasında yoğun görüşmeler var. Gerçekten iki gündür çok yoğun bir görüşme trafiği. Hatta bugün çok daha yoğun bir trafik olduğunu ve kulüplerin karşılıklı ikişer kez yazıştığını sizlere söyleyeyim. Bu iki oyuncu Trabzonspor'a şu anda en yakın isimler gibi duruyor. Merkez orta saha konusunda da yine Lyon'dan Tolisso maliyeti çok yüksek olmasına rağmen Trabzonspor'un hala görüşme halinde olduğu, İngiltere'de Billing yine Trabzonspor'un görüşme halinde olduğu, ismini henüz öğrenemediğimiz ama Alman liginde oynayan bir 8 numaranın daha Trabzonspor'un gündeminde olduğunu ve bu 3 orta saha, merkez orta saha oyuncularının üçüyle ilgili de görüşme ve trafiğin devam ettiğini sizlere aktaralım. Evet.
Trabzonspor'da transferle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bunun dışında Samsunspor müsabakası gerçekten hepimizi büyük bir hayal kırıklığına uğratan bir futbol görüntüsü vardı. Üzüldüğüm şey şu arkadaşlar, kim ne derse desin şimdi bazıları mesela ulusal televizyonda ekran yapan eski futbolcular, eski yorumcuları, teknik adamları falan izliyorum. Samsunspor'u öve öve bitiremiyor. Yani bana göre ekonomik olarak yaptığı harcama karşılığında çok büyük, küçük bütçelere kurulmuş bir takım için Samsunspor iyi bir takım sayılabilir ama yani bugün ligde 3. bile olsa eğer Trabzonspor karşısında oynadığı gibi her rakibe karşı oynuyorsa amatör bir takım yani. Yani Trabzonspor karşısında anlatmak istediğim, benim geçmiş maçlar önemli değil. Trabzonspor karşısında benim izlediğim Samsunspor yani sıradan bir bildiğiniz Bankasya takımı. Yani eski adıyla Bankasya. Şimdiki birincilik, Trendyol birincilik takımı gibi bir şey. Ne oynadı Samsunspor? Yani birisi söylesin. Çok mu iyi oynadı? Trabzonspor'u ezdi mi? Trabzonspor'u bunalttı mı? Trabzonspor'u boğdu mu? Çok iyi organizasyonlarla inanılmaz harika çıkışlar, harika organize ataklar mı geliştirdi? Çok inanılmaz goller mi kaçırdı? Oyunun hakimi ölü Trabzonspor'du. Bak, hepimizin sefalet içerisinde dediği, hepimizin huzursuz olduğu, hepimizi mutsuz kılan bu kötü Trabzonspor oyunun hakimiydi Samsun'da. Trabzonspor kendi hatalarına kurban gitti. Trabzonspor kendi kötü performansına kurban oldu. Bazı arkadaşlar ekranlara çıkmışlar Trabzonspor taraftarlarına şirin gözükmek için. Yok işte hakem Trabzonspor'un penaltısını vermemiş. Hiç öyle katılmıyorum. Ozan'ın pozisyonunda hiçbir şekilde penaltı yok. Karar doğru. Efendim hakem Samsunspor'un kimilerine göre birinci golünden önce, kimilerine göre Samsunspor'un attığı ikinci golden önce faul varmış. İkisinde de faul yok. Yani bunu söyleyen ulusal ekranlardaki arkadaşlar Trabzonspor taraftarının gazını almaya, yönetimi ya da teknik heyeti ya da Trabzonspor futbol takımını böyle hani yani yenildiler ama işte takım bir şey hakemden dolayı falan. Evet, Trabzonspor'un hakemlerden dolayı bu yıl canı çok yandı. Ama Samsunspor maçında takdir haklarını Mehmet Türkmen denen hakem tıpkı Trabzon'da oynadıp 2-2 biten Kayserispor müsabakasında olduğu gibi yine rakipten yana kullandı. Faullerdir, taçlardır, vereceği vermeyeceği kartlardır. Takdir haklarını Samsunspor'dan yana kullandı. Yine. Kayseri maçında da aynıydı.
Ama hakem ne Samsunspor'un attığı gollerde ne de Trabzonspor'un penaltı beklediği pozisyonda yanlış kararlar vermedi. Trabzonspor takımında aklımın ermediği şu. Beşiktaş geçtim, daha önemlisi Fenerbahçe ve Galatasaray'a karşı. Demek ki bu takımda bir kapasite var. Müthiş bir mücadele örneği verdi Trabzonspor. Hayırdır arkadaşlar? Bu tür maçlarda neden yok? Buna çok üzülüyorum. Trabzonspor yönetiminin sorgulaması gereken noktalardan bir tanesi ve başlıcası bu. Trabzonspor futbolcuları her maçta aynı ciddiyeti ortaya koymak zorunda. Her maçta Trabzonspor futbolcularına birileri Trabzonspor için Samsunspor maçının, Trabzonspor için Fenerbahçe maçının, Trabzonspor için Galatasaray Beşiktaş maçlarının ne kadar büyük ehemmiyet ve önemi olduğunu anlatması lazım. Trabzonspor'un nasıl bir büyük takım olduğunu, Trabzonspor taraftarının neler beklediğini bana göre yapılan antrenmanlardan önceki toplantılarda mutlaka birileri onlara anlatması lazım. Teknik heyetin her maça çıkarken bu futbolcuları karşısına alıp teknik taktik 3-5 dakika 10 dakika taktik anlayış anlatıyorsa 10 dakikada Trabzonspor'un büyüklüğünü ve taraftarın beklentisini bu vurdum duymaz arkadaşlara anlatması lazım. Trabzonspor'un kalite sorunu yok. Trabzonspor'un 3-4 mevkide eksiği var, doğru. Trabzonspor'un oynayan oyuncular itibariyle kalite sorunu yok. Trabzonspor'un vurdum duymaz bir oyuncu, sorumsuz bir oyuncu grubu Trabzonspor'un asli sıkıntısı. Kendi aralarında mı problem var? Para mı alamıyorlar yönetimden, paralarını alamadıkları için mi kendilerini işlerine vermiyorlar? Teknik heyetimi ya da yönetimi mi protesto ediyorlar? Ne ediyorlar bilmiyorum. Ya da bu camianın, bu formanın, bu kulübün, bu takımın büyüklüğünün hala farkında değil birileri. Bu kulübün farkındalığını birileri anlatması lazım bu arkadaşlara. Hani okulda derslerimiz vardır. Matematik, Türkçe, bilmem ne şu bu. Trabzonspor'da nedir ders? İşte taktik, teknik, oyun stratejisi, oyun içerisindeki dağılım falan. Artı Trabzonspor'un büyüklüğü bu oyunculara ve taraftarın beklentisi bu oyunculara anlatılması lazım. Bunu da biz mi söyleyelim ekrandan? Bunu da Trabzonspor kurmaylarına biz mi anlatalım? Bazen bu tür şeyler oyuncuyu iyi motive eder.
Vallahi hiçbirimiz memnun değiliz. Bu Trabzonspor'u konuşmaya bile değmez. Ha şu doğru, tamam kabul ediyorum. Visca performansı iyi veya kötü. Mendy performansı yeterli veya yetersiz. Draguş yeterli veya yetersiz. İşte Savic gibi Trabzonspor'un 5 tane oyuncusundan yoksun Samsun'a gitmiş olması eksik midir? Eksikliktir. Ama bu gördüğümüz Samsunspor'u yenmek için bir mazeret olarak önümüze koyulamaz. Trabzonspor'un teknik heyetinin de hazır olmadığını kafa olarak, Trabzonspor teknik heyetinin de bu sıkıntılı süreçte bocaladığını görüyorum. Önce teknik heyet soğukkanlı olacak. Önce teknik heyet ne yaptığından emin olacak. Teknik heyet oyuncuları moral motivasyon olarak özellikle, bırak tekniği taktiği hocam ya. Özellikle moral motivasyon olarak bu oyuncuları maça özgüvenlerini yerine getirici şekilde iyi doldurman lazım. İyi motive etmen lazım. Ben bunu söylüyorum. Bu akşamki konumuz Trabzonspor'un transferleri ve Samsunspor maçından sonraki duygu ve düşüncelerimdi. Trabzonspor'un tüm oyuncuları hayal kırıklığı yaratıyor. Herkes silkelenip kendisine gelmesi lazım. Yarın bir başka video daha çekmeyi planlıyorum Rabbim nasip ederse. İnşallah o videoda tekrar birlikte olacağız. Daha değişik konulara da değineceğim. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.